Bilindiği üzere Osmanlı-Rus Savaşı Müslümanların tarihi açısından en büyük felaketlerden biri. Bu savaşın neticesinde Devlet-i Aliye yıkılma aşamasına geldi. Bu korkunç felakete Mithat Paşa ve avaresi sebep oldu. O ve onun gibi münafıklar Müslümanların inanılmaz derecede sıkıntılar yaşamasına sebep oldu. Şehit olan yüz binlerce insandan onlar sorumlu. Abdülhamit Han'ın onlara sözü geçmiyordu. Çünkü bu devlet adamları ipleri tamamıyla ellerine almış bir haldeydiler. Sultan Abdülhamit Han ordu hazır olmadan Ruslarla savaşa girilmesinden taraf değildi. Bunun için her ne kadar yoğun bir gayret sarf etse de Mithat Paşa'ya ve avaresine söz geçiremedi. Sonuç olarak böylesine korkunç bir yenilgi meydana geldi. Tabii bu yenilginin hemen akabinde, hemen ardından devletin içerisinde korkunç karışıklıklar yaşandı. Çünkü devlet yenilgi aldığı zaman bir takım iç karışıklıklar meydana gelir. Devletin otoritesi inanılmaz derecede sarsılır. Bu sebeplerden dolayı o dönemlerde yaşayan Mehmet Akif Ersoy, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır ve başka başka önemli kişiler Sultan Abdülhamit Han'a karşı çok sert eleştirilerde bulundu. Ona karşı çok aşırı derecede hakaretler söylediler. Çünkü meydana gelen bütün bu felaketlerin müsebbibini Abdülhamit Han olarak görüyorlardı. Tahtta o olduğu için müsebbibin o olduğunu düşündüler. Yani günümüzden bir örnek verecek olursak, mesela dolar biraz olsun yükselse insanlar hemen Tayyip Erdoğan'a taş atmaya başlar. Sorunun ne olduğunu araştırmadan hemen ona saldırmaya çalışırlar. Başta o olduğu için o sorumlu tutulur. Aynen bunun gibi de o dönemlerde Abdülhamit Han tahtta oturduğundan dolayı meydana gelen bütün felaketleri ona atfettiler. Günümüzdeki bazı tarihçiler hem Mehmet Akif Ersoy'a hem Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'a hem de başka başka alimlere çok sert eleştirilerde bulunuyorlar. Yani Abdülhamit Han gibi büyük bir mücahide karşı nasıl böyle sözler sarf edebilirler diye bu kişileri çok kınıyorlar. Halbuki Günümüz nazarıyla değil de o dönemde yaşayan bir insan olarak olayları değerlendirecek olursanız Mehmet Akif Ersoy'un, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın yapmış olduğu bu yanılgı, bu hata aslında kabul edilebilir bir şey. Yani o dönemde yaşayan bir insan elbette ki meydana gelen sorunları tahta oturan kişiye atfeder. Yani başta olan kimse sorumlu odur diye düşünür.